Sağlık bölümü yazmalı mıyım? Hemşirelik tutuyor, hemşirelik okumalı mıyım? Ataması da iyi diyorlar, 70-80 bin maaş olur yani falan diyorsanız bunu izleyin. Muhtemelen merhametli bir insan olmanız gerektiğini, işte sizin kan tutmamanız gerektiğini falan biliyorsunuz. Cumartesi pazar benim için önemli değil, bayram seyran hiç fark etmez çalışırım diyorsanız da olabilir. Bunlar da önemli ama hemşireliğin ya da 2 yıllık teknikerlik bölümlerinin neredeyse birçoğunun ara bir meslek olduğunu unutmayın. Ara derken statü olarak söylemiyorum. Kesinlikle hayır. Yani çok fazla kişiyle irtibat kurmanız gerekiyor. İlaç eksik geldi, eczacıyı ara. Doktor order yazmayı unutmuş, doktorun peşinden koş. Ateş ölçer bozulmuş, biyomedikali ara. Hastanın yemeği gelmemiş, yemekhaneyi ara. Sekreter yerinde yok, sekreterlik yap. Hastanın biri bir şey soruyor, danışmanlık yap. Hasta yakını kumanda nerede diyor. Yani çok fazla insanla muhatap olacağınızı bilmeniz gerekiyor. Sıkıntılı insanları da sevmeniz gereken bir iş. Ya da en azından tolere etmeniz gereken bir iş. Şey de oluyor mesela, hastanın ağrısı var, ne yapalım? Bir ağrı kesici yapmışız mesela. 4 saat sonra yapmamız gerekiyor. Biz de diyoruz ki hani doktora sorup yapıyoruz. Biz kendi kafamıza göre yapmıyoruz. Ama işte ağrı geçmiyor, ne yapacağız falan, bizi irite ediyor. Yani hani ağrısı geçmiyor, bir şey yapmıyorsun diye. Sabırlı bir insan olmanız gerekiyor.